Hepinize selamlar. Bugün kötü bir haberim var. Allah hiçbir annenin, hiçbir babanın başına bu olayı getirmesin. Biliyorsunuz ki Motovlog Kokteyli kanalı vardı. Kendisi Ankara'dan İstanbul kadar uzak olsa da arkadaşlık olarak çok çok yakın bir kardeşimizdi. Kendisini bir Haziran gecesi saat on iki ile bir arası motosikletinin tank slipper denilen e, bir olay yüzünden kaybettik. Mekanı cennet olsun. Allah sevdiklerine e, peygamber sabrı versin. E, ne kadar konuşsak, ne kadar e, çabalasak da Kerim'i bize geri getirmeyecek. Kerim Çınar kardeşimizi geri getirmeyecek. Tank Slipper dediğimiz bir olay var. İsmini de daha tam söyleyemiyorum zaten. Hani öyle dediler. Arkadaşlarımdan öyle duyduk. Motorun şöyle sağ sol yaparak hakimiyetini kaybediyor. Kerim'de de M T sıfır yedi vardı. Asla ama asla hız yapmazdı. Ee, o akşam da hız yapmamış pek ama e, zaten M T sıfır yedi ister istemez hızlanan bir motor biliyorsunuz. Hani kontrolünü kaybetmiş ve e, ne yazık ki hastanede beyin kanaması nedeniyle vefat etti arkadaşlar Kerim kardeşimiz. Kazadan sonra şunu anladım. Arkadaşlarımızın, sevdiklerimizin değerini bilelim. Ee, onlar hayattayken onlarla konuşalım, onlarla muhabbet edelim, kimsenin kalbini kırmayalım. Yani bu hayatta e, Kerim'in kalbini hiç kırmadık Allah'a şükür. İçim o konudan çok çok rahat. Ama şu konudan içim rahat değil. Kerim'i yeterince arayamadım. Gerek iş, gerek güç. Hani diyorlar ya, bir insanın değeri öldükten, vefat ettikten sonra anlaşılıyormuş. Bu olaydan sonra sevdiklerimle daha fazla iletişime geçmeye çalışıyorum. Gerek telefonla, gerek yanlarına giderek onlarla iyi vakitler geçirmeye çalışıyorum. Biliyoruz ki hayat çok çok kısa. Hani bize uzun geliyor. Kerim de demişti ya videonun başında, iki ay önce attığı videonun başında, sanki Allah içine hissettirmiş gibi hayat bazı şeyleri yaşamak için çok kısa diye yazı yazmış. Sanki ona bu lafı Allah söyletmiş ya da ne bileyim Allah içine doğdurmuş gibi hissettim ben.
Mekanı cennet olsun diyoruz. Ee, biz de YouTube kanalı çekiyorduk. Kerim'le beraber yardımlaşıyorduk. O bana, o benim kanalımı YouTube sayfasına koyuyordu. Ben onun kanalını onu kendi YouTube sayfama koyuyordum. Hani beraber yardımlaşıyorduk. Bir tane WhatsApp grubumuz vardı. Bir ara yüz elli iki yüz kişi falan gördük. Ama sonradan e, herkes çıktı, herkes dağıldı. Bir yüz yüz on kişi varız. E, Kerim'den sonra bu grubu devam ettireceğiz. Gelmek isteyenler, e, Kerim'in grubuna katılmak isteyenler katılabilir. Gruba Kerim'in babası bakıyor. YouTube sayfasına da Kerim'in babası bakacak. E, Kerim'in annesinin de bir isteği var. E, başka bir isteği yok. Sadece Kerim için Fatiha okuyun. E, ona bol bol dualar edin. E, İnşallah mekanı cennet olur. İnşallah da e, biz de cennete gidersek eğer ona komşu oluruz. Elimizden bir şey gelmiyor. Yapacağımız hiçbir şey yok. Ee, Kerim'in babası bu pazar günü Kerim için bir toplantı yapıyor. İstanbul'da bir toplantı yapıyor. Kerim'in yedisi var. Hem ona gitmek isterseniz gidebilirsiniz. Hem de Kerim'i tanıyanlar ya da tanımasa da ailesine destek amaçlı gitmek isteyenler varsa ee, bir yazı koyacağım şimdi. Oradan bakabilirsiniz. O yazıda Kerim'in kabrine gitmek isteyenler, e, mevlidine gitmek isteyenler, yedisine gitmek isteyenler gidebilir. Yani sadece bol bol dua edin. Allah rahmet eylesin. Ne desek kardeşimizi asla ama asla kimsenin kalbini kırmamıştır. İster WhatsApp'ta, ister YouTube'da, ister gerçek hayatında e, hiçbir kötü laf, kötü söz işitmedim. on sekiz yaşında bir kardeşimizdi, genç bir kardeşimizdi. Elimizden gelen bir şey yok. Mekanı cennet olsun. İnşallah en kısa sürede kabrini ziyarete gideceğiz. Ee, bu dünyadayken bir şey yapamadık kardeşimiz için. Bari en azından en azından bir kabrine gidelim, onu ziyaret edelim. Onun için bir Fatiha ya da ne bileyim Kur'an okuyalım. Elimizden gelen tek şey bu. Mekanı cennet olsun. Allah ailesine sabır versin diyorum.
Şimdi ben de nasıl desem size. Aslında oraya video çekmek için gitmiştik bir arkadaşımla. Bunu bazılarınız bilmiyor ve bana kızacaksınız biliyorum. Aa, yapacak bir şey yok artık.
Böyle bir olay yaşandı ve siz de nöbet tutuyorsunuz motosikletleriniz.
Evet, biz de bu olaya dahil olduk. Ee, aileler olsun çok rahatsız oldular. Ee, biz de sokak sokak motorlarımızla dolaşıp hırsızı aradık ama bir sonuca varamadık. Bu şekilde bir gece yaşadık.
Bekliyor musunuz peki?
Hala bekliyoruz, nöbetteyiz.
Kaç motosikletle ekipsiniz burada?
Ee, şu an dört motoruz, hatta beş motoruz. Sokak sokak dolaştık. Bu şekilde.